Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tamamen doğal, hiç şeker katmanıza bile gerek kalmayan bir tutam meyan e, otuyla bir sürahi çok rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir şerbet paylaştım. Tadı da ek, e, kendinden tatlı olduğu için hiç şeker katmanıza gerek yok. Ve ağızda bıraktığı lezzet de gittikçe çoğalan bir lezzet. İlk içtiğinizde daha farklı, daha sonra daha farklı, müthiş bir tat. Yani ilk başta içmeye alışırsanız kesinlikle bırakamazsınız. Hatta bizim Maraş'ta meyan denmez, direkt mayam denir. Hatta çarşıda falan ballı mayam diye hala satılır. Büyük kızıma hamileyken Van Erciş'te görev yapıyorduk ve aşerdiğim tek içecek de mayam şerbetiydi. O kadar çok canım istiyordu ki Maraş'tan getirtmiştik. O zamanın şartları direkt otobüs bile yoktu. Bayağı zorlanarak getirtmiştik. Bir kilo mayam. Mayam da o kadar bereketli bir içecektir ki bir tutam e, kullansanız yeterli oluyor. En fazla elli altmış gram. Yani bir sürahi, koca sürahi için elli altmış gram yeterli oluyor. Çok çok bereketli bir içecek aynı zamanda. Yani yazın eğer tadını severseniz, çünkü farklı buruk bir tadı var, alışırsanız vazgeçemeyeceğiniz bir e, şerbet olacak. Soğuk bir içecek daha doğrusu, şerbet de demeyeyim. Şerbete şeker katılıyor, buna şeker de katılmıyor. Soğuk nefis bir içeceğiniz olacak ve bütün yaz boyunca rahatlıkla içebilirsiniz. Çocuklarım küçükken kolayla yakın renkler olduğu için kola diye içir, içirdiğim çok oldu arkadaşlar. Siz de mutlaka yapın, bir deneyin derim. Eminim çok da seveceksiniz. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Bu sürahim benim yaklaşık üç litre kadar. Sürahimizin içine suyu dolduruyoruz. Ve mayamımızda bir tutam kadar, yani şimdi göstereceğim miktar kadar, evet bu kadar suyun içine bırakıyoruz. Yapmamız gereken sadece ve sadece bu. Suya hemen rengini vermeye başladı. Bir kaşıkla ilk başta bir karıştırıyoruz. Sonra kesinlikle karıştırma yok arkadaşlar. Suyu bulanmasın diye daha sonra hiç karıştırılmıyor. Şimdi sürahiye hiç dokunmadan artık durulmasını bekliyoruz. Rengini tamamen verip durulmasını. Bu da yaklaşık yarım saat sürüyor. Hatta Ramazanlarda e, yarım saat kırk dakika öncesinden mayam konulur, beklenir. Tam Ramazan zamanı içine buz atılıp içilir. Siz de akşam yemeklerinden önce hazırlayıp içine buz atıp daha sonra içebilirsiniz. Evet, gittikçe koyulaşıyor görüyorsunuz.
Ara ara çekim yapıp nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Evet, rengi koyulaştı. Işıktan sebep rengi sanki daha açıkmış gibi görünüyor ama şu an rengi bayağı koyu. Hatta siyaha yakın oluyor. Yani durdukça daha siyaha yakın oluyor. Süzüldükten sonra dahi beklerseniz koyulaşıyor. Evet, yarım saatimiz geçti. Artık süzme kısmını yapabiliriz. Bir süzgeç yardımıyla servis yapacağımız sürahiye alıyoruz. Sürahi aldıktan sonra da meyan kökü şerbetimiz hazır artık. İstediğimiz gibi içebiliriz. Yazları mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Diyorum ya, Maraş'ta her sokakta mutlaka satılır. Ballı mayam, ballı mayam diye. Ve gerçekten de çok çok güzel oluyor. Ballı mayam yani adı üzerinde. Evet, şimdi bardaklarımızı da koyuyoruz. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da sevinirim. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın lütfen.